Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün bir duyurum var. Umarım e, bu duyuru işinize yarar. Kore hükümetinin elçiliklere göndermiş olduğu bir bildiri var. Önce öncelikle sizlere onu bir okuyayım arkadaşlar. Kore Hastalıkları Kontrol Ajansı tarafından göndermiş olan bir yazı. yirmi bir Mart iki bin yirmi iki tarihinden itibaren Kore'ye giriş yapan tüm yolcuların aşılarının tamamlamış ve aşı bilgilerinin Kore sistemine resmi olarak kayıt ettirmiş olmaları halinde ülkeye girişteki yedi günlük karantinadan muaf olacakları belirtilmektedir. bir Nisan iki bin yirmi iki tarihi itibariyle Kore'ye giriş yapan tüm yolcuların ise kendi ülkelerinde oldukları aşıları Kore sistemine resmi olarak kayıt ettirmiş olsalar da yedi günlük karantinadan muaf olacakları belirtilmektedir. bir Nisan itibariyle söz konusu karantinaya muafın sağlanabilmesi için Kore'ye gelecek yolcuların ülkeye varışları öncesinde aşağıdaki internet bağlantısına sunulan sistem üzerinden aşağıdaki bilgileri girerek sertifikaların eklemeleri gerektiği bildirilmektedir. Öte yandan yüksek riskli ülkelerden gelen yolcuların aşılı olsalar bile karantinaya alınacağı ifade edilmektedir. Söz konusu ülkeler Pakistan, Ukrayna, Özbekistan ve Myanmar. Evet arkadaşlar, bildiri bu. Buna ilaveten Güney Kore artık turistlere kapısını açtı arkadaşlar. yirmi bir Mart'tan itibaren artık turistlere kapısını Güney Kore açıyor arkadaşlar. Bu, bu bilgiyi sizlere vermiş olayım. Artık e, Güney Kore'ye gelmek isteyenler başvurusunu yapıp Güney Kore'ye gelebilecekler. Bu arada e, sizlere bugünkü günlük e, koronavirüs vakasını söyleyeyim arkadaşlar. Sizlere e, günlük vakayı söyleyeyim arkadaşlar. Koronavirüs vakasını söyleyeyim. altı yüz yirmi bir bin üç yüz yirmi sekiz kişi koronavirüs vakasına yakalanmıştır arkadaşlar. Bugünkü günlük ölü sayısı ise dört yüz yirmi dokuz. Geçen hafta Güney Kore yeni Cumhurbaşkanı seçti. Cumhurbaşkanı ilk yapacağı icraatının maskeleri kaldırmak olduğunu söyledi arkadaşlar. Umarım bu e, bilgi işinize yarar, faydalı olur. Bununla alakalı sormak istediğiniz olursa eğer mutlaka yorumlarda belirtin. Elimden geldiği kadar sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Bilmediğim konu olursa eğer sizler için o konuyu araştıracağım ve sizlere cevabını vereceğim. Mutlaka döneceğim arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın. Güney Kore'den saygılar, sevgiler arkadaşlar. Hoşça kalın.